Aslında bu konuya olan e, hassasiyetinizi biliyorum. E, bir de şu son günlerde biz gıda sahteciliğini konuşuyoruz. Şimdi süt ve süt ürünlerine getirilen bu yeni düzenleme, yeni etiket düzenlemesiyle sizce gıdadaki sahteciliğin önüne geçilebilecek mi?
Şöyle Aslan Hanım, aslında e, gıdadaki sahtecilik biraz daha ayrı bir konu. Burada önemli olan etiketlerde tüketicilerin yanıltılmaması için gereken bazı yeni kurallar ortaya çıktı. Sadece süt ve süt ürünleri değil, bütün gıda ürünleri için e, etiketlerde tüketiciyi yanıltıcı olabilecek şekilde beyanların yasaklanması aslında Avrupa Birliği'ndekinden daha katı kurallar getirildi bizde. E, biraz önce bahsettiğiniz gibi işte süt ve süt ürünlerinde aldatıcı şekilde köyden yüzde yüz orijinal vesaire gibi algı, algı değiştirecek beyanlar yasaklanıyor. Fakat e, sokak röportajlarında bir şey dikkatimi çekti mesela. Bazı tüketicilerimize diyor ki işte ben güvenmediğim için bu yüzden köyden getiriyorum. Aslında tam da buna biraz dikkat çekmek istiyorum. Çünkü raflardaki ürünlerle ilgili sıkı kurallar getiriliyor. Tabii biraz sonra denetimden de bahsedeceğim ama e, öte yandan buradaki güvensizlik nedeniyle insanların sokaktan, köyden, açıkta satılan ürünleri satın alması aslında daha büyük bir risk. Çünkü burada en azından bir kontrol mekanizması var e, ve bunlarla ilgili kurallar her geçen gün artıyor. Fakat buradan da biraz e, sahtecilik kısmına bir parantez açmak istiyorum. Çünkü e, her gün biliyorsunuz ifşa listeleri yayınlanıyor. Sahtecilikle ilgili taklit ve tağşiş yapılan ürünler tüketicilerle paylaşılıyor. Fakat tabii burada e, denetimlerin sıklığının ve niteliğinin arttırılması gerekiyor. Sadece bu kuralları koymakla olamıyor biliyorsunuz. Ve dolayısıyla niteliğinin arttırılması söz konusu olduğunda da gıda mühendislerinin daha fazla istihdam edilmesi çok kritik bu noktada. Çünkü bakanlığımızın e, sık, kontrol sıklığı her geçen gün arttırılıyor. Bu güzel bir şey. Fakat niteliği yeterince artmazsa, orada gıda mühendisi uzmanlar bu kontrolleri yapmazsa aslında o kontrollerde gözden kaçanlar da olabiliyor. Ee, bir parantezde şunu açayım. Bizler de tüketici olarak kendi sorumluluğumuzu bilmemiz gerekiyor. Yani dışarıdan satın aldığımız ürünlere güvenmeyeceğiz ve e, gıda okuryazarlığımızı artırabilmemiz lazım. Bu etiketlemelerdeki düzenlemeler bizler için yapılıyor ama biz etiketler üzerinde hangi bilgilere bakacağımızı bilmiyorsak o zaman aslında yine bir faydası dokunmuyor. Çünkü gıda okuryazarlığımız, etiket üzerindeki bilgilere dikkat etme oranımız açıkçası biraz düşük.
Evet, şimdi aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Ben de bu konuyla ilgili bir soru yöneltecektim sizlere. Şimdi etiketlerin üzerindeki o ifadeler, ibareler, biz bunları nasıl okumalıyız? E, mesela bir E kodu var, alerjenlere yönelik bazı ibareler var. Yeni düzenlemeyle ilgili e, sanıyorum vegan ve vejeteryan e, şeklinde de artık bir e, belirleme, bir belirtme durumu olacak değil mi etiketlerde?
Evet, aslında bu, e, Avrupa'dan da önce bizim yönetmeliklerimize giren bir şey. Bu da işin sevindirici bir tarafı. Çünkü vegan, vejetaryen ve bitkisel gıdalarla ilgili düzenlemeler ilk defa kılavuza girdi. Dolayısıyla bundan sonra, e, bitkisel ürün tüketmek isteyen veya vegan, vejetaryen, e, tüketmeyi tercih eden insanlar için farklı ürün kategorilerinin daha fazla arttığını göreceğiz. Burada bizim alışık olduğumuz aslında terminoloji üzerinde bitkisel süt diye algıladığımız, ki süt denilemeyen bitki bazlı içecekler, işte yulaf bazlı içecek, badem bazlı içecek gibi ürünler var. Bunlara, e, bitkisel burgerlar, bitkisel hayvansal ürünlerin alternatifleri yine eklenecek. Bunların da tüketiciyi aldatmayacak şekilde nasıl, e, isimlendirilmesi, nasıl reklamının yapılması ile ilgili her türlü detay şu an kılavuzda yer alıyor.
Evet, bu da mesela bana, sözünüzü bölüyorum ama çok ilginç geldi.
E,
Şimdi dışarıda kahve içerken de biz mesela bazen işte laktozsuz sütü olsun, yulaf sütü olsun, badem sütü olsun diyoruz. E, ve bunun da yapılış şekli az çok aslında hepimiz hakimiz. Neden özellikle süt ibaresi buradan kaldırılıyor? Yani bu açıkçası benim biraz e, garibime gitti doğrusunu isterseniz.
Bizim de aslında İhtisas Komisyonu'nda görev alıyorum. E, tartıştığımız konular arasındaydı ama bu mesela Amerika'da serbest olmakla beraber Avrupa'da da çok tartışılan bir konu. E, tüketicilerin onu sütle karıştırılmaması için aslında daha önceden de süt denilmesi yasaktı. Kendi tüketici terminolojimizde biz süt diyoruz, belki bitkisel yulaf sütü diyoruz ama normalde zaten etiketlere bakarsanız aslında süt yazmıyor. Fakat burada biraz daha katı kurallar geldi. Gerek markası, gerek isimlendirmesinde bitkisel alternatiflerin hiçbirinde hayvansal gıda isimlerinin yer almasına izin verilmiyor. Sadece Hindistan cevizi sütü bir, e, alternatif olarak orada yer alıyor. O bir, e, istisna. Onun dışında mesela bitkisel et diyemiyoruz, bitkisel süt diyemiyoruz, bitkisel sucuk diyemiyoruz ama onların benzeri bitkisel alternatifleri artık raflarda daha çok göreceğiz. Bu aslında hem inovasyon hem tüketici tercihleri açısından sevindirici bir şey.
Evet.
Ee, şeye, ilk sorduğunuz soruya gelecek olursam biz etiketlerde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir de okumuyoruz bazen. Çünkü biliyorsunuz bizde, e, girişte de söylendi, limon sosu limon suyu olarak düşünülerek veya, e, nar ekşisi sosu nar ekşisi olarak düşünülerek satın alındığı için bu ürünler yasaklandı. Aslında bu ürünlerin ismi üzerinde yazıyor. Mesela meyve suyu, meyve nektarı, meyveli ve aromalı içecek. Bunların ambalaj ve görselleri çok yakın olduğu için ismini dahi okumadan biz bazen, e, doğal olarak, refleks olarak daha uygun fiyatlıya gidiyoruz ama bunlar farklı ürünler.
En başta dolayısıyla ürünün ismini okumamız çok önemli. Ardından tabii ki son tüketim tarihi, tavsiye edilen tüketim tarihi nedir ki bunlar farklı. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bileşenler listesinin içerisinde ne kadar tuz, ne kadar şeker, kalori, yağ bunları içerdiği görülüyor. Bunlara bakmamız lazım. Eğer bir gıda alerjimiz varsa alerjenler daha farklı şekilde yazıldığı için buna dikkat etmemiz gerekiyor. E kodlarına gelecek olursak E aslında E kodları korkulacak bir şey değil. E harfi Avrupa'nın, Europe'un E'sinden gelir ve uluslararası e, gıda tedarik zinciri içerisinde yaklaşık on on beş yıllık bir bilimsel süreçten geçmiş ve hiçbir e, problemi olmayan gıda katkı maddelerine güvenli olduğu için verilen kodlardır. Bizim E kodları ile ilgili bir hassasiyetimiz yoksa özel bir E koduna, onlarla ilgili endişe edeceğimiz çok bir şey de yok diyebilirim. En önemlisi aslında burada besin değerleri, son tüketim tarihi, gıdanın ne olduğu gibi ve alerjenler gibi özelliklere dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi son tüketim tarihinden bahsetmişken e, bazen böyle zaman zaman e, marketlerde de denk gelebiliyoruz ne yazık ki diyorum, ya da evde e, alıyoruz ama bir şekilde o ürünü kullanmıyoruz ve bakıyoruz son tüketim tarihi geçmiş. Biz e, böyle bir ürünü kullandığımızda zehirlenir miyiz? Yani böyle bir ihtimal var mı? Şimdi üründen ürüne de değişir elbette ama özellikle dikkat çekmek istediğiniz mesela süt grubu mu, et grubu mu, ne olur?
Çok önemli bir soru Aslan Hanım. Sizinle daha önce de konuşmuştuk bu konu. Aslında ürünlerin üzerinde iki farklı ürününe göre tarih var. Birisi S T T, son tüketim tarihi, diğeri T E T T, tavsiye edilen tüketim tarihi. Aslında hayvansal bozulabilir ürünlerin üzerinde son tüketim tarihi var. Eğer son tüketim tarihi geldiyse zaten marketten almayacağız. E, hatta şikayette bulunacağız. Alo yüz yetmiş dört hattı vardır bu arada. E, şüphe duyduğunuz ürünlerle ilgili Alo yüz yetmiş dört hattına şikayet edebiliriz. Evde de olsa markette de olsa son tüketim tarihi gelmiş olan bir ürünle vedalaşmamız gerekir. Çünkü o saatten sonra o bir sağlık riski oluşturur. Tavsiye edilen tüketim tarihi farklı bir şey. Ve Türkiye'de yapılan bir araştırmada yaklaşık yüzde yetmiş seksenin bu iki tarih arasındaki farkı bilmediğini ortaya koyuyor. Bu da aslında atmamamız gereken bir ürünü attığımız için gıda israfı ve şu anda da gıdalarımızın ne kadar pahalı olduğunu da biliyoruz. Bir yandan da tabii cebimizi yaralaması söz konusu oluyor. Aslında tavsiye edilen tüketim tarihi dediğimiz şey o ürünün o tüketim tarihi arasında duyusal özelliklerini en iyi koruduğu dönemden bahsediyoruz.
Dolayısıyla o tarih geçtikten sonra da biz ona baktığımızda iyi koşullarda sakladıysak, işte kokladık, tattık, görünümüne baktık, bir sorun yoksa tavsiye edilen tüketim tarihi için sadece bahsediyorum. Bunu tüketebiliriz.
Hı hı.
Bunlar işte pirinç, baklagiller, çay gibi ürünlerde karşılaştığımız şeylerdir. Dolayısıyla tavsiye edilen tüketim tarihi, yani T E T T varsa bu ürüne bakıp tüketmeye devam edebiliriz ama son tüketim tarihi geldiyse onunla vedalaşmamız gerekiyor.
Evet, özellikle dikkat çekmek istedim çünkü hepimiz zaman zaman sadece yiyeceklerde değil aslında ilaçlarda da e, bununla karşılaşıyoruz.